Ruhsal e, rahatsızlıklar dediğimizde depresyonun beş işaretini siz yazmıştınız. Ona dair de bir sinyal bir anlamda verelim mi? Yani kişinin kendini kontrol etmesi açısından deprem bölgesinde olsun olmasın, tüm Türkiye olarak çünkü bunu yaşadık ve yaşıyoruz.
Yani toplumsal bir depresif ruh hali için hepimizin girme tehlikesi var. Bununla, bunu aşmanın en kolay yolu da olumlamak. Olumlamak, görmezden gelmek, vazgeçmek, ciddiye almamak anlamına alınmamalı. Esnek olmak anlamına alınmalı. Güçlü durmaya, dayanışmaya yönelmek olarak alımlanmalı. Ama özellikle uyku bozukluğu çok yoğunlaşmış olanların, her sabah yorgun uyananların, günü bütün günü isteksizlik, mutsuzlukla geçirenlerin, kendi aidiyetini, kendi varlığını, kendi hayatta oluş sebeplerini sorgulamaya başlayanların, kafası karışık olanların, zihni bulananların, beyin sisi mi var acaba bende diye kendi kendine soru sormaya başlayanların, yani dalgınlıkla, unutkanlıkla, e, konsantre olmak, odaklanmakla ilgili problemler yaşamaya başlayanların öncelikle bir depresif duruma karşı e, tedbir almaları lazım. Bunun da en iyi yolu, tekrar anlatalım, yaşadığımız acılara ve içinde bulunduğumuz kötü koşullara bir anlam yüklemek, bir hikayeleştirmek onu ve o hikayenin içinde kendimizi hissederek o hikayenin çözümü için ortak bazı birliktelik çabalarıyla bazı çözümler üretmek olması lazım.